İçilebilir kolajen denince akla Queen Collagen geliyor. Queen Collagen Rejuvenated, yani yenileyici özelliğe sahip. Queen olunca da kraliçelere özgü, İngiltere'den ithal geliyor. Kilo yapmıyor, diğer kolajenlerin aksine kilo bile verdiriyor. Çünkü içinde B3 vitamini destekli. Özellikle güneşten yıpranmış, kurumuş, kırışmış cildiniz için bu kolajeni tüketmek gerekiyor. Peki bu kolajen ne yapıyor? Zaman içerisinde özellikle 40'lı yaşlardan sonra cildinizde azalan ve cildinizin sarkmasına neden olan kolajen, fibrin, elastin gibi amino asitleri yeniden yerine koyuyor. Eklem sağlığı ve onun haricinde bağışıklık sisteminizi güçlendirmesi de artısı. Efendim, bir bardağa bir ölçek katıyorsunuz. Her akşam yatmazdan önce içiyorsunuz. Bütün gece vücudunuzda tamir işleriyle uğraşıyor. Kilo aldırmadığı gibi bağışıklığınızı da destekliyor. Gözaltı kırışıklığınız varsa, yanağınızda, boynunuzda sarkma varsa veya vücudunuzun herhangi bir yerinde sarkmadan şikayetçiyseniz o zaman 3 aylık bir kür tavsiye ediyorum. Eğer ki şikayetleriniz çok fazlaysa bir ay ara verdikten sonra 3 aylık bir kür daha yapabilirsiniz. Queen Collagen. Evet, Doktor Nihat Dik olarak ben size Queen Collagen'i tavsiye ediyorum.